Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz oyun kanalımıza. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar buton oyunu oynayacağız. Önceki buton oyunumuzu oynamıştık, o biraz saçmaydı. Hep basmak üzerindeydi. Bu da basmak ama biraz enteresan bir basmak arkadaşlar. Ee, buradan şöyle bir şey yapacağız. Butona basma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi burada biraz talimatlı bir oyun. Ne diyorsa onu yapacağız. Ne diyor? Do not press. Basma diyor ama biz basacağız. <laughs> Yapma derken tersini yap yapacağız. Evet. If you press me, tekrar bana bas diyor. Basalım. Good day. Tamam. Tekrar diyor. Oğlum. Mutlu. Tekrardan dur diyor. Durmuyorum. I see you have the lost friend. Boş zamanlarında seni görüyorum. Ne diyorsun oğlum? I said the don't press. Üzgün değilim diyor. At not now anot the plan click the vent. Tıkla mıtla diyor. Ne tıklıyor? Bak gülüyor. Artist ya. Artist. Bak küçülttü butonu. Bunu sevmiyorum diyor. Do not the buton. Buton değilim ben diyor. Ben bir kediyim. Hadi yani oradan. Aa, kediymiş hakikaten. Kedi resmi geldi. Ah. I hate you. I does some to band you. Arkandayım nerede? Arkandasın. You know what the which the which smart. Küçük olan hangisi diyor. Arkadaşlar hangisi küçük sizce? Aynı boyut değil mi? Boyut boyutsal olarak baktığımızda orta. How about this? Nerede bu bakalım? Haydi bakalım. Hangisine tıklayalım? Şuna tıklayalım. Bak diyor, bak bak diyor, bak bak. Hangisini alalım? Küçük olan şu en sondakine tıklayalım. Aa, olmuyor. Heh, oymuş. Gülüyor. Sırıtıyor arkadaşlar. Buton sırıttı. Evet. Bas diyor. Bastık. Tekrardan tamam. No not konuşamıyorum diyor. Kardeş biz seni konuştururuz. We don't watch the cartoon. Televizyonda çizgi filmler niçin? Bilmiyorum neden var bilmiyorum. Or you gondo draft draw çiz diyor. Bazen çizerim diyor. Press the red. Kırmızı butona bas. Heh. Demek ki kırmızı butona bas diyorsa kırmızıya basmayacağız.
Ya da basacağız. Güvenemiyorum ya arkadaşlar. For you yellow, sarı butona bas. Ve en son olarak da mavi butona diyor. Evet. Mavi buton birinci sıradakinin mavi. Aslında sarı. <laughs> I see just to not believe the right. Doğru olanım diyor. Do you now upload to spend to, uh, tamam. Map tuş. Tamam, durmuyorum. Ne ne? Ne diyor ne oğlum, ne diyorsun? If the press to burn. Tekrar bas basmak için dünyaya git. Rate self. Tamam be, ne dünyası kardeşim. Once again. Tekrarlıyorum kardeşim. Tekrarlayacağım. Haydi bas. Bastım. Boom. Patlamış arkadaşlar. Boom. You dead. Öldük. You don't deceive the mercy mercy mat. Bu çok küçük diyor. Öldüm mü? Ee, öldüm he. Ee, ee, butona bala. Dur orada, basmayı bırak diyor. Durmayacağım kardeşim, basacağım. Sen böyle dediğin sürece ısrarla basacağım. Butona ısrarla basıyoruz arkadaşlar. Tamam, okey. Ne oluyor lan? Küfür mü ediyorsun lan? Küfür ediyor. Yürekli stamar. İnatçısın diyor. İn, inatçı olan sensin. Bastırmaya şey ettiriyorsun bana ya. Zor zorla bastırıyor ama ben basacağım. İnatla basacağım. Evet. Please, lütfen diyor. Lütfen. Basma artık bana diyor. Basma. Güzel fikir değildi. Catch. Beni yakala diyor. Tekrar yakala. Gel lan oğlum. Yakala diyor ya. Şu butona bak. Ha, yakaladım ha. Ben de gülüyorum. Ben de gülüyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çok enteresan bir buton. Enteresan ve oyuncu bir buton arkadaşlar. Evet. Tamam. Ha. iki yüz. iki yüz defa basacak mıyız? Ya abi bunu niye verdin iki yüz defa, ne ya? Arkadaşlar, iki yüz defa biz bu butona nasıl basacağız? Oo! Oo! Ne güzel kafa yemelik bir oyun değil mi? Çok güzel. Bol bol kafayı sıyıralım biz burada. Oh! Ne yapıyoruz abi biz? Detene oldum şu an. Gerçekten detene oldum basmaktan. Sinirim bozuldu ya. Bu ne? <laughs> Psikolojiyi bozma bir buton oyunu bu arkadaşlar. Evet. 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 Bitti. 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 Ah, tamam. Oh be.
Ya konuşma, bıdı bıdı ediyor hep. Hep bıdı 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 bıdı. Definite kesinlikle dur diyor. Definitely stop. Kesinlikle dur. Durmayacağım kardeşim. Evet, duracakmışız arkadaşlar. Şimdi de bin defa bas diyor. <laughs> Gideceğim arkadaşlar, merak ettim sonu nasıl bitecek, sonu nasıl olacak. Onu ben merak ettim. Dur bakayım. Ama bir sıkılmadım değil yani gerçekten. Tamam, yüz tanesini yaptık. Deliriyorum artık. Artık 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 iki yüz tane yaptık. Şu ana kadar iki yüz defa bastık. Çok güzel. Çok güzel. Hadi abi bas artık. Uhu. Bum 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 bum. Bum bu bu bum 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 bum. Abi bu ne ya? Bu ne biçim şey ya? Vallahi bunu oynayan bilmiyorum, psikolojisi alt üst olmuştur demektir ama biz eğlencesine merak ettiğim için basıyorum şu an. <laughs> Pes etmeyeceğim, basacağım, pes etmeyeceğim. Basacağım. İsterse bin olsun, on bin olsun, basacağız. Hadi yarıladık abi, yarıladık. beş yüz tane bastık, hadi bakalım. Bir beş yüz daha bastık mı bitireceğiz. Hadi abi bas abi, bas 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 bas. Buna basınca ne olacak çok merak ediyorum. Şurada iki x mix diyor ama iki defa bastık. He, beş yüz beş yüz bin, aynen iki x istiyor arkadaşlar. Farsça mı yazıyorsun, ne yazıyorsun arkadaş? Büyük ihtimal Farsça da anlayamıyoruz. Ve de okuyamıyoruz. Ama hangi dil olduğunu biliyorum. Farsça büyük ihtimalle o. Farsçanın harfleri böyle oluyor çünkü. Farsça. Farsça. Abi abi üç yüz kaldı. Devam devam, yapıştır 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 yapıştır. Hoppa. Evet. Devam. Devam ediyoruz.
Evet. Devam, yapıştır. Hadi abi, yüz tane kaldı neredeyse. Neredeyse yüz tane. Abi yapıştır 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 yapıştır. yüz tane kaldı arkadaşlar. Evet. yüz, evet. Bu arada arkadaşlar ben bu butona basıyorum ama ee, parmağım